Felsefe tarihi notlarına hoş geldiniz. Bakalım bugün başımıza ne işler açacaksın, ne konuşuyoruz?
Bugün Karl Popper ve onun mantıkçı pozitivizme yönelik e, o meşhur eleştirilerini ele alıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. O zaman başlayalım. Kim bu mantıkçı pozitivistler, neydi dertleri?
Şöyle başlayalım. Mantıkçı pozitivistlerin iki tane çok büyük hedefi vardı. Böyle iddialı hedefler.
Neymiş onlar?
Birincisi felsefeyi temizlemek. Onlara göre felsefe yüzyıllardır metafizik, din gibi böyle boş, anlamsız laf kalabalığıyla doluydu.
Anladım.
Bunları felsefeden tamamen söküp atmak istiyorlardı. İkincisi de,
Bilimi bunların yerine koymak herhalde.
aynen öyle ama öyle sıradan bir şekilde değil, bilimi asla sarsılmayacak, mutlak kesinliğe sahip temeller üzerine oturtmak, neredeyse matematik gibi kesin olsun istiyorlardı.
Peki bu felsefi temizlik için kullandıkları silah neydi? Şu meşhur doğrulanabilirlik ilkesi dedikleri şey mi?
İşte o. Bütün felsefeyi elekten geçirdikleri sihirli filtreleri buydu. Fikir çok basit aslında. Bir cümlenin, bir önermenin anlamlı olabilmesi için deney veya gözlemle doğrulanabilir olması gerekir.
Yani görmediğime inanmam demenin havalı yolu bu. Doğrulayamıyorsan çöptür falan mı diyorlar?
Tam olarak bu. Ya deneyle ispatlarsın ya da söylediğin şey anlamsızdır. Kulağa çok güçlü, çok net geliyor değil mi? Ama işte bu netlik iddiası kendi başlarına inanılmaz dertler açtı.
Nasıl yani?
Daha Popper sahneye çıkmadan çok önce bu ilke kendi içinde çökmeye başladı zaten.
<laughs> Felsefede hep olan şey. En büyük sorun kendisi mi oldu yani ilkenin?
Aynen. İlk ve en komik problem ilkenin kendi durumu. Cümleyi tekrar düşünelim. Bir önerme ancak deneyle doğrulanabiliyorsa anlamlıdır.
Evet.
Peki bu cümlenin kendisi deneyle doğrulanabilir mi?
Hayır tabii ki. Bu bir kural, bir tanım. Laboratuvara sokup test edemezsin ki.
İşte kendi silahları kendilerine döndü. Kendi kurallarına göre doğrulanabilirlik ilkesinin kendisi de anlamsız olmak zorunda kalıyordu. Bu felsefi bir intihardı resmen.
Harikaymış. Peki bir savunmaları olmuştur herhalde.
Tabii ki kıvırmaya çalıştılar. Dediler ki ya bu katı bir kural değil, daha çok bir tavsiye.
Tavsiye mi? Çok bilimselmiş gerçekten. Yani metafizikçiye senin söylediğin anlamsız diyorlar. O da senin bu kuralında anlamsız deyince ama o tavsiyeydi diye mi kıvırıyorlar?
Aynen öyle. Metafizikçi de tavsiyen için sağ ol ama almayayım diyebilirdi yani. Ama sorunlar bununla bitmiyor.
Daha ne var?
İkinci bir problem daha var, solipsizm. Yani tek bencilik tuzağı.
İlke duyu deneyimiyle doğrulamaya dayanıyordu ya.
Evet.
Peki kimin deneyimi?
Aa evet, o var. Benim deneyimim mi, senin deneyimin mi? Benim gördüğüm kırmızıyla senin gördüğün kırmızının aynı olduğunu bilemeyiz ki.
İşte tam da bu. Herkesin deneyimi öznel. E o zaman ortak, nesnel bir doğrulamadan nasıl bahsedebiliriz? Bu durum ilkeyi tamamen işlevsiz kılıyor.
Dur bir dakika. Yani herkesin bilimi kendine mi oluyor o zaman? Benim için doğrulanmış olan senin için doğrulanmamış olabilir. E hani bilimi sağlam temellere oturtacaklardı.
Tam tersine, bilimi radikal bir öznelliğe mahkum ediyorlardı. Herkesin kendi özel bilimi oluyor. Ama dur, en büyük darbe daha gelmedi.
Daha beteri mi var?
Hem de nasıl? Projenin tabutuna son çiviyi çakan darbe şu: bu ilke eğer katı bir şekilde uygulanırsa sadece metafiziği değil, bilimin kendisini yok eder.
Yok artık. O nasıl oluyor? Bilim yasalarını mı kastediyorsun?
Kesinlikle. Bilimsel yasalar evrensel genellemelerdir. Mesela bütün metaller ısıtılınca genleşir. Bu sadece gözlemlediğin birkaç metali değil, evrendeki bütün metalleri kapsar. Geçmiş, şimdi, gelecek.
Evet, yasanın gücü o evrensellikten geliyor zaten.
Peki, sana soruyorum. Bu evrensel iddiayı yüzde yüz kesinlikle doğrulamak mümkün mü? Evrendeki bütün metalleri tek tek test edebilir misin?
İmkansız. Sonsuz sayıda olayı test etmem gerekir.
İşte bu imkansızlık yüzünden hiçbir bilimsel yasa asla tam olarak doğrulanamaz. Milyonlarca denemeden sonra bir sonraki farklı çıkabilir. E, ilke ne diyordu? Doğrulanamayan önerme anlamsızdır.
Eyvah!
Sonuç, Newton'un, Einstein'ın, fiziğin, kimyanın bütün temel yasaları hepsi anlamsız olmak zorunda kalıyor.
İnanılır gibi değil. Yani bilimi kurtarmak için yola çıkıp yanlışlıkla bilimin temel yasalarını mı anlamsız ilan etmişler? Bu fıkra gibi.
Kesinlikle tarihin en büyük entelektüel kendi kalesine gollerinden biri. İşte tam bu enkazın ortasında Karl Popper sahneye çıkıyor ve diyor ki, hepiniz problemi tamamen yanlış anladınız.
Neymiş peki doğru problem?
Popper'a göre asıl mesele anlamlıyla anlamsızı ayırmak değil. Bu boş bir çaba. Asıl hayati ayrım bilim ile sözde bilim arasında. Yani pseudoscience dedikleri şey.
Astrolojiyi astronomiden ayıran çizgi yani.
Aynen öyle. Ve Popper fark etti ki doğrulanabilirlik bu ayrımı yapamıyor. Hatta tam tersi. Sözde bilimler kendilerini doğrulayan kanıt bulmaya bayılırlar.
Şahane. Ne yapsan haklı çıkan teoriler yani.
İşte bu noktada Popper o meşhur üçlü karşılaştırmasını yapıyor. Einstein, Freud ve Marx. Bu üç örnek aradaki farkı bir neşter gibi kesip ortaya koyuyor.
Merak ettim. Önce bilimden başlayalım, Einstein'dan.
Onu bu kadar etkileyen neydi Einstein'ın teorisinde? Sadece doğru çıkması mı?
Hayır, doğru çıkmasından çok daha fazlası. Popper'ı etkileyen şey teorinin risk almasıydı. Einstein'ın görelilik teorisi çok cüretkar, çok riskli bir öngörüde bulunuyordu. Diyordu ki, güneş gibi devasal bir kütlenin yanından geçen ışık bükülecektir.
Ve bu öngörü yanlış çıkarsa teori çöp olacaktı. Bütün risk buydu, değil mi?
Tam üstüne bastın. Bunu test etmenin tek bir yolu vardı, tam güneş tutulması. Eğer bin dokuz yüz on dokuzdaki o deneyde ışığın bükülmediği ortaya çıksaydı, görelilik teorisi o gün oracıkta ölecekti. Einstein resmen hodri meydan diyordu.
Yani bilim dediğin şey ben yanılıyor olabilirim, hadi beni test et deme cesaretini göstermek mi?
İşte bu. Bu entelektüel dürüstlük. Şimdi gelelim yelpazenin diğer ucuna, Freud'un psikanalizi.
Evet. O niye bu testten geçemiyor?
Çünkü Popper'a göre psikanaliz gibi teoriler yanlışlanamaz şekilde tasarlanmıştır. Her durumu açıklayabilirler. Klasik örnek, analist hastaya çocukluk travmam var der, hasta kabul ederse teori doğrulanır.
Ne olur? Peki hasta reddederse?
Hayır, asla böyle bir şey yaşamadım derse?
Ee, o zaman da analist bak işte direniyorsun, bu da travmayı bastırdığının kanıtı der. Her türlü haklı çıkıyor. Joker gibi her kapıyı açıyor.
Aynen öyle. Her olası insan davranışı teori tarafından yutuluyor ve bir doğrulama olarak geri püskürtülüyor. Adler'ın aşağılık kompleksi örneği de var. Nehirde boğulan bir çocuk düşün, adamın biri atlayıp çocuğu kurtarıyor.
Adlerci ne der buna?
Aşağılık duygusunu kahramanlık yaparak yenmeye çalışıyor. Peki adam atlamazsa?
O zaman da soğukkanlı kalarak aşağılık duygusunu telafi ediyor falan der herhalde. Buna bilim demek biraz ayık değil mi?
İşte Popper'ın da sorduğu soru bu. Gelelim üçüncü örneğe, Marksizm. Bu biraz daha farklı bir vaka.
Neden?
Çünkü o en azından test edilebilir öngörülerde bulunuyordu, değil mi? Sosyalist devrimler önce sanayileşmiş ülkelerde olacak gibi.
Kesinlikle.
Başlangıçta bilimsel bir karakteri vardı çünkü yanlışlanabilirdi. Ama sonra ne oldu? Bu öngörülerin hiçbiri gerçekleşmedi. Devrimler İngiltere'de değil, tarım toplumu olan Rusya'da, Çin'de oldu.
E, normalde teorinin çökmesi gerekirdi.
Gerekirdi ama Marksistler teoriden vazgeçmek yerine onu kurtarmak için ad hoc hipotezlerle, yani duruma özel yamalarla düzeltmeye başladılar.
Anladım. Falcı yorumu gibi sana bir yol görünüyor der, sen yola çıkmadım deyince ama o manevi bir yolculuktu diye kıvırır ya, o hesap.
Tam olarak o hesap. Bu kurtarma operasyonları teoriyi yanlışlanmaktan koruyor ama bilimsel içeriğini de boşaltıyor. Çünkü iyi bir teori pek çok olası durumu yasaklar, dışarıda bırakır. Her şeye uyan bir teori aslında hiçbir şeyi açıklamıyordur.
Vay be. Demek ki bütün bu karşılaştırmalardan sonra Popper'ın çözümü ortaya çıkıyor. Yanlışlanabilirlik.
Aynen öyle. Popper, doğrulamayla yanlışlama arasında temel bir mantıksal asimetri olduğunu fark etti. Milyonlarca beyaz kuğu görmen, bütün kuğular beyazdır hipotezini asla yüzde yüz doğrulayamaz.
Evet, bir sonraki siyah çıkabilir.
Ama tek bir siyah kuğu görmen, o hipotezi anında ve kesin olarak yanlışlamaya yeter. İşte bu yüzden bilim, teorileri doğrulamaya değil, onları acımasızca yanlışlamaya çalışmakla ilerler.
Bilimin motoru sürekli kendi hatasını aramak yani.
Aynen. Bu yüzden de bilimselliğin yeni ölçütü, yeni sınır çizgisi doğrulanabilirlik değil, yanlışlanabilirlik olmalıydı.
Bu durumda tablo nasıl şekilleniyor?
Çok net. Bir yanda bilimsel önermeler var. Bunlar yanlışlanabilir olanlar. Yanlış olma riskini alan, hangi durumda yanlışlanacağı belli olan önermeler. Mesela metaller ısıtılınca genleşir.
Anladım, çünkü genişlemeyen bir metal bulursan teori çöker.
Diğer yanda ise bilimsel olmayan önermeler var. Bunlar yanlışlanamayanlar. Metafizik, mantık ve tabii ki sözde bilim bu kategoriye giriyor.
Çok önemli bir fark var ama Popper bunlara pozitivistler gibi anlamsız demiyor, değil mi?
Kesinlikle demiyor. Sadece bilimsel değil diyor. Hatta metafiziğin bilim için ilham verici olabileceğini bile düşünüyor. Onun asıl eleştirisi bu teorileri bilimmiş gibi sunanlara.
Yani iddiaların kendisine değil, o iddiaları sunuş biçimine.
Tam olarak bu. Bu tavır bilimin temeli olan eleştirel düşünceyi yok edip yerine dogma koyuyor çünkü.
Vay be. Demek ki gerçek bilim her şeyi bildiğini iddia etmek değil, sürekli kendi yanlışını arama dürüstlüğüymüş. Kulağa çok daha <laughs> mantıklı geliyor. Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. Kafam yine biraz karıştı ama neyse. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Önümüzdeki programda Quine'nin mantıkçı pozitivizme yönelik eleştirilerini ele alacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.